Neden Sinan Oğan? Ee, şimdi bakın, ben e, Sinan Oğan'ı e, yıllardır tanırım. Avrasya Stratejik Araştırmalar Merkezi'nde e, Rusya masası e, başkanlığına ben atadım kendisini. E, adaylar arasında eğitimi en iyi olan, deneyimi en iyi olan aday. Eğer mesela Marslılar gelip Türkiye'deki seçimde oy kullansalardı Sinan Oğan seçilirdi. Hiçbir ön yargıları olmadan C V üzerinden. Doğru mu? Evet. En iyi özgeçmişe sahip. Ve onun için de çok kısa zamanda Türk halkında gençlikten başlayarak büyük bir karşılık buldu. Ve sürekli yükseliyor oyu.
Siz bunları öngördüğünüz için.
Ee, evet, bir. İkincisi, e, Sinan Oğan'la bütün fikirlerimiz uzlaşıyor. Ben de aday olabilirdim tabii. Ee, ama bu bir bölünmüşlük yaratırdı. Oysa ben birleştirmeye çalışıyorum. Ve e, ben bakın e, hiç kendi kişiliğimi ön plana çıkartarak siyaset yapmadım. Ben bir fikri savunuyorum. Türkiye'nin güvenliğiyle ilgili bir fikri savunuyorum. Çocuklarımızın bir iç çatışma yaşamaması ile ilgili fikri savunuyorum. Ben çocuklarımızın nafakasının Suriyelilere, Afganlara, Pakistanlara dağıtılmaması ile ilgili bir fikri, Türkiye'nin refahı ile ilgili bir fikri savunuyorum. Ve e, Sinan Bey'i aday göstermemizin çok olumlu bir neticesi olduğunu da gördük. Demek ki doğru bir şey yapmış.
Aynı zamanda Yaradan bize yar olsun, Sinan Oğan var olsun.